Sevgili Fenerbahçeliler, hem Transfer T V Plus kanalından hem de Gol T V kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Artık Transfer T V Plus kanalına ek olarak Gol T V e, platformunun da, Gol T V televizyonunda sizlerin huzuruna, hizmetine açmış bulunmaktayız. Evet, Gol T V'nin farkı ne? Gol T V'de sadece transfer haberleri değil, Fenerbahçe'ye dahil, bütün takımlara dahil olup biten her şeyi dev yorumcu kadrosu ile birlikte sizlerle paylaşacağız. Fenerbahçe'den, e, muhabirlerden canlı haberler, canlı bağlantılar, özel haberler ve haber havuzumuza düşen Fenerbahçe'ye çok özel haberleri sizlerle paylaşacağız. Sizin yapmanız gereken tek şey Transfer T V Plus kanalına abone olduğunuz gibi Gol T V kanalına da abone olmak. Çünkü Gol T V'de daha çok içerik sizlerle birlikte olacak. Daha çok yorumcu kadrosuyla birlikte karşınızda olacağız. O yüzden bütün Fenerbahçelileri Gol T V'ye abone olmaya bekliyorum. Evet, Fenerbahçe'de e, yüzler bu sezon e, gülmedi diyebiliriz. Bütün kulvarlarda e, yarışın dışında kaldı. Ziraat Türkiye Kupası, ligde şampiyonluk yarışının dışında kaldı. En son Konferans Ligi'nden de elenince Fenerbahçe şimdi elinde bir ikincilik yarışı var. Lig ikinciliği yarışı var. Şampiyonlar Ligi önelemesi için. Fenerbahçe gelecek sezonun e, güçlü kadrosunu kurmak için tem, e, çalışmalarını sürdürüyor aylardır. A Plus teknik adamlarla görüşmeler sürüyor. Kim bu teknik adamlar? LÖW, Jorge Jesus gibi, Benitez gibi e, önemli e, teknik direktörler. Slaven Bilic'i saymıyorum bile. Onun daha da üstünde bir teknik direktör getireceğini tahmin ediyorum Fenerbahçe'nin ve gündeme gelen son isim e, Ukrayna ile Rusya arasındaki savaştan sonra Dinamo Kiev'i çalıştıran e, Mircea Lucescu Dinamo Kiev'den ayrılma kararı aldı ve zaten Dinamo Kiev'i çalıştırırken de Başkan Ali Koç'un önüne Lucescu ismi getirilmişti. Çünkü Ali Koç'un kafasındaki yeni teknik direktör tanımlaması, kariyerinde şampiyonluklar, başarılarla dolu olması ve Türkiye Ligi'ni de iyi tanıması. Bu kriterlere uyan dünya üzerindeki en başarılı teknik direktör Türkiye Ligi'nde tanıması açısından e, Mircea Lucescu, evet Mircea Lucescu yetmişli yaşlarda ama e, kurt gibi bir teknik direktör ve bu konuda e, Başkan Ali Koç'un yanındaki kurmayları Mircea Lucescu konusunda e, öneride bulunuyor e, değerlendirmesi için. Evet, e, dediğim gibi e, Joachim LÖW, e, Jorge Jesus gibi hocalardan sonra artık Mircea Lucescu da Fenerbahçe'nin masasında duran bir isim. E, bu konuda e, Türkiye'yi tanıyor olması, Türkiye'de çalıştırdığı takımlara şampiyonluk yaşatması artı bir unsur ve e, Yani Fenerbahçe'yi de çalıştı. Shakhtar Donetsk'te başarıdan başarıya koşarken, şampiyonluklar yaşarken de o dönemde yaptığımız telefon görüşmelerinde bir gün Fenerbahçe'yi de çalışmak iste-, çalıştırmak istediğini, Fenerbahçe'ye de şampiyonluk yaşatmak istediğini söylemişti Mircea Lucescu. E, Fenerbahçe'ye gelir mi? Neden gelmesin? Yeter ki şartlar oluşsun, Fenerbahçe teklifte bulunsun. E, Fenerbahçe'ye gelir. Fenerbahçe'de bana göre Lucescu Löw'den daha başarılı olur sevgili Fenerbahçeliler. E, Fenerbahçe'nin de e, ki Mircea Lucescu e, kadro yapılanmasında, kadro mühendisliğinde bana göre Löw'den daha, daha da başarılı olacaktır ve önemlisi Türkiye'de e, hakemlik müessesesinden, M H K yapısından tutun da ligdeki takımları genlerine kadar tanıyan bir teknik direktör. Siz bakmayın Dinamo Kiev'i çalıştırdığına, Türkiye Ligi'nde her daim yakından takip eden bir teknik direktör. Oğlu Razvan Lucescu da önemli bir teknik direktör. Pro lisansı var. O da başarılı bir teknik direktör. Belki ikisi birlikte de gelebilir. Biri sportif direktör, biri yani şu da olabilir. E, Mircea Lucescu sportif direktör, Razvan Lucescu Fenerbahçe'nin teknik direktörü de olabilir. Bu ikili Fenerbahçe'yi başarıdan başarıya koşturur diye düşünüyorum. Bu arada Vitor Pereira da e, biliyorsunuz Corinthians'ın yeni teknik direktörü oldu. Brezilya'ya iner inmez havalanında coşkulu bir taraftar, Corinthians taraftarı kendisini karşıladı ve yine taraftarı coşturacak açıklamalar yaptı Portekizli teknik direktör Vitor Pereira. Meydan okumayı kabul ettim. Bu tutku için, bu duygu için büyük bir kulüp, çekişmeli şampiyonalarda mücadele edecek iyi oyuncular olan bir takıma geldim. Birçok oyuncuyu tanıyorum. Bence kaliteleri var. Projeye inanıyorum. Şimdi sahip olduklarımı daha somut anlamak için çalışmaya, çalışmaya başlamam gerekiyor demiş. Evet, e, Vitor Pereira takımsız kalmıyor. İyi paralara iyi takımlar buluyor. E, menajerini de tebrik etmek lazım. İyi bir isim yaptı. E, Corinthians'ta başarılı olmasını isterim. Başarılı olacağını da düşünüyorum ben Vitor Pereira'nın. Evet sevgili Fenerbahçeliler, dediğim gibi artık Gol T V'de yayın hayatına başladı. Gol T V'ye de abone olmayı unutmayın. Çektiğim videoları beğenip like alırsanız da sevinirim. Soru görüş önerilerinizi de bekliyorum. Hem Transfer T V'de hem de Gol T V'de yeni videolarla birlikte sizlerle buluşmak üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili Fenerbahçeliler.